Havası bitmiş.
Havası inmiş mi?
Evet.
Hava şişirmeye gidelim mi?
Bak, bak şimdi topa vuracağım. Bak.
Balon gibi mi?
Evet, balon.
Bakayım bir. O zaman markete gidelim, havasını şişirelim.
Tamam.
Anahtar yok arabanın. Ben neyle gideceğim?
Bisikletle gidelim.
Devran'ın bisikletiyle gideyim mi?
Evet, servis
Aa, şurada da komşunun poşeti var. Bak şu poşeti alayım. Şurada Devran'ın bisikletini alayım. Topu da poşetin içine koyalım. Birlikte gidelim, tamam mı? İleride bir bakkal var. Bakkalda hava şişirelim. At bakalım içine, yardım et bana.
Ben nasıl yardım edeceğim?
Bırak bisikletini. Bakkala gideceğiz şimdi. Topa hava şişireceğiz.
Evet.
Tamam. Ben de Devran'ın bisikletini alayım. İzin alayım mı Devran'a? Kızar mı bana?
Evet kızar.
Kızar mı?
Evet çünkü iki kez almıştım.
Evet, bugün yine almıştım. Olsun, ben onun gönlünü alırım.
Yok yok.
O zaman ben bisikleti alıyorum. Beni bekle, tamam mı?
Gizli gizli.
Bekle beni.
Gizli.
Şimdi yolun kenarından gideceğimiz için sen benim söylediklerimi harfiyen uygulayacaksın.
Tamam.
Yola çıkmak yok. Şöyle takalım bisikleti.
Gizli. Ve kart alacağız.
Bekle.
Kart da alalım mı?
Kart alamayız. Hava şişireceğiz sadece. Üstüme para da almadım. Şişirir mi?
Şişe yer.
Şişirir mi?
Evet.
Hadi gidelim o zaman. Tamam. Şu şekilde taktım topu arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Gidiyoruz. Benim için zor olacak.
Hadi yapalım.
Tekerlek kullanıyorum. Ama sen beni bekleyeceksin hep, tamam mı? Yanımdan gideceksin. Yoksa ben düşerim. Onur. Hadi gel, bekliyorum. Top şişirmeye gidiyoruz bisikletle. Onur. Kenardan kenardan devam. Hadi gel. Arada beni bekle, tamam mı?
Hızlı gitsin biraz üzgünüm sadece.
Yolumuz biraz uzak.
Görüşürüz.
Tekerle kullandığım için Onur'a yetişemiyorum. Araba geliyor, dikkat et. Onur, çok güzel kullanıyorsun. Seni yakalamak istiyorum ama yakalayamıyorum. Bence yavaş git bak. Araba çıkarsa tehlikeli olur.
Baba gördün mü hareketlerimi?
İyi hareketler yapıyorsun. Adama dikkat et.
Binebilir misin?
Kenardan. Gelebiliyor musun?
Biraz ileride arkadaşlar. Çok az kaldı. Topu şişireceğiz. Ve rahat rahat top oynayabileceğiz. Dikkatli ol burada. Gel. Neredesin? Gel. Yaya geçidinden gel gel. Serbest. Kaldırımdan devam et. Aferin. Şurada. Şimdi rica edeceğiz ve topumuzu şişireceğiz. Geri koyalım.
Mini top da var.
Onur. Bisikletlerimizi koyduk. Hadi bakkal amcaya rica edelim. Topu şişirsin.
Bakkal amca. Yok.
Tamam. Param da yok diyor.
Gel bakayım.
Tabii.
Yeterli değil tamam. Bak havasına bak.
Tamam. Oldu mu Onur?
Olmuş gibi.
Tamam. Bir sektir bakalım. Oo, süper oldu. Teşekkür et, gidelim hadi.
Teşekkürler.
Hadi gel. Aklın bir şey söyleyeyim.
Poşeti poşete koyacağız.
Poşeti bende de. Senin aklın fikrin abur cuburlarda kaldı herhalde.
Evet.
Sağa sola baktığına göre.
Poşetler
Poşet bende.
koy.
Al koy poşetini.
Yardım etsene, elim dolu.
Benim de elim dolu.
Şunları da gözüm dikti.
Onlara gözünü dikme. Üstümde para yok dedim. Az önce sen adama ne dedin amcaya?
Dedim.
Param yok dedin.
Evet. Var da.
Koyamadı bak bir top. Tamam tut. Neyse ben tuttum hadi. Hadi gidelim. Bisikletlere. Bayağı yorulmuşum, biraz dinlensek mi ya?
Hayır.
Gerçekten yoruldum.
Ben ben gideyim.
Biraz bekleyelim. Bak burada toplar varmış. Bu toplar niye bu kadar büyük? Bir baksana. Kocaman bak, deniz topu gibi.
Neden yalan söyleme? Bak.
Aa, küçük top. Çok güzel değil mi? Handball topu gibi.
Dedim.
Handball topu mu acaba?
Bakayım.
Ayak topu değil o, el topu.
Nasıl oynanıyor?
El, elle oynanıyor.
Şöyle.
Handball oyunu.
Bak şöyle ben atıyorum.
Atma atma, onu alanlar olur, gel.
Şu topu bak, büyük topu.
Bu mu?
Evet. O nasıl bir top?
Dur bir deneyeyim mi?
Gel gel, onu da bırak. Onu satın alacaklar. Bence oynama. Gel. Onu da koy.
Ama çok güzel.
Tamam. Hazırsan gidelim o zaman.
Ben gidiyorum.
Onur, hızlı bir motor geliyor bak şimdi. Arabayı motor zannettim ya. Bir ses yapıyor öyle böyle değil. Dedim herhalde bu motosiklet.
Nerede? Nerede?
Karıştırdım. Hazırsan yavaş yavaş gidelim. Önce bekle beni. Onur. Buradan araba geliyor biliyorsun. Kaldırıma geçeceksin. Yola bakalım. Evet, geçebilirsin. Beni bekle.
Bakkal amca.
Vites değiştirdim. Devam. Kaldırımdan devam, tamam mı?
Baba amcaya ben selam atayım mı?
Berbere mi?
Evet.
Oradaysa bir selam ver.
Bakkal nerede? Baba bakkal nerede?
Berber, berber.
Baba nerede?
Burada. Namaza gitmiştir. Dükkan kapalı. Kapalı değil mi? Namaza gitmiş. Onur. Top var ya, süper oldu ha. Neredesin?
Duyuyor.
Gelsene.
Da bulandı.
Ya gel, ne yapıyorsun orada?
Bilmiyor.
Çıkar çıkar gel.
Kakaya bastı.
Ya Onur ya, gelir misin?
Aa, araba.
Hadi. Benimle birlikte gitsen olmaz mı?
Ne?
Benimle birlikte gitsen olmaz mı?
Baba olsun patladı.
Bir şey söyleyeceğim. Bu top var ya, süper oldu ha.
Ya patlarsa?
Patlamaz. Şimdi daha güzel oldu.
Evet, yarış yapalım mı?
Bana bak. Şimdi eve gideceğiz ya. Sen kaleye geç, ben iki üç şut çekeyim sana.
Baba, yarış yapacağız.
Efendim. Yarış mı?
Evet, üç, iki, bir, başla.
Bekle. Başla. Yarış yapıyoruz arkadaşlar. Onur mu baba mı? Şuraya dikkat et. Dit dit dit. Tamam, devam. Aynı gidiyoruz Onur'la. Onur mu baba mı? Onur babayı geçti bisiklette. Tutamıyorum Onur'u. Harika gidiyor Onur. Hızlandım şimdi. Videsi de attım üçe. Onur çöpe kadar yarış. Yakalayamıyorum Onur'u. Çöpe kadar. Onur geçti. Tebrikler Onur, yoruldum ben. Videsi biri atacağım. Atamıyorum videsi. Heh. Buyurun. Ne, nasıl? Abla şu. Vallahi yalan olmasın hiç söylemeyeyim ya. Sanki biliyormuşum gibi oldu ama. Balaban evleri sanki ileride hatırlıyorum ben. Yine de birine sorun. Ben ileride hatırlıyorum ama. Bekle. Vites atamamışım. Devranın ayarına getirmem lazım. Şu an bence evde ayarlayayım. Değil. Kirazlar olmadı.
Olsaydı yeseydi.
Eve geldik. Şimdi bekle.
Var ya arkadaşlar, burada bak buradaki kirazlar büyüyünce biz bedava alıyoruz.
Allah Allah. İzin alıyoruz ama. Burada kirazlıklar var böyle.
Evet, ben çok severim.
Şimdi yola dikkat edelim. Bekle.
Beyaz ya yapma.
Gel. Gel bakalım. Yoruldum. Bana demir kapıyı açar mısın? Bakalım şu topumuz nasıl olmuş. Ben bisikleti şöyle götüreyim. Elimle artık bisiklet görevini tamamladı.
Ay.
Topu merak ediyorum nasıl olmuş diye. Hadi koy yerine bisikleti.
Ben bunu nasıl koyayım?
Yaparsın ya.
Çok güzel işimizi gördü. Evet. Oo, süper olmuş. Nasıl?
Çok sert.
Bir de ben vurabilir miyim? Geç kaleye.
Ama sert
Bu vuruşu yapıyoruz. Sonra
Baba biraz git topu geri al.
çok sert olmuş.
Yine.
Geç bir daha yapalım. Tut.
Ya çok sert.
Bir, iki, üç.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Evet.
Görüşürüz.